Günümüzün popüler sanat dallarından biri olan fotoğrafçılık, teknoloji sayesinde önemli gelişmeler kaydediyor. Sayısal makineler kullanıcıya sınırsız gibi gözüken avantajlar sağlasa da kimileri halen mekanik makineleri tercih ediyor. İşe eski teknikle başlamak isteyen fotoğraf meraklıları edindikleri mekanik fotoğraf makinelerini bakım ve onarımdan geçirmek için usta arayışına giriyorlar. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te fotoğraf makinesi edinmek ya da onarımını yaptırmak isteyenlerin gideceği adreslerden biri ise artık az sayıda kalan mekanik ustalarından Nail Usta oluyor. Geniş bir mekanik elektronik bilgisi olan Nail Usta, Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te her gün küçücük atölyesinde artık antika sayılabilecek makineleri yeniden kullanıma sunuyor.
Родственник, дедушка, ему сейчас девяносто три года, он, с него началось ремонт фотоаппаратов, он после войны в пятьдесят шестом году сюда приехал с России, потому что после войны там было очень голодно.
Benim büyük babam fotoğraf makinelerinin tamir işini başlattı. Savaştan sonra Rusya'da durum kötüydü. Dolayısıyla bin dokuz yüz elli altı yılında Rusya'dan buraya göç etti. Ve eski Sovyet fotoğraf makinelerini tamir etmeye başladı. Şimdi ise Rusya'ya geri döndü ve ben onun yerine çalışmaya devam ediyorum.
И здесь было тепло, и помидоры были, арбузы, и он говорит, мы будем жить, и приехал сюда.
Yanımda oğlum çalışıyor.
Bir dede mirası olan mesleğini başarıyla sürdüren Nail Mirkurbanov, fotoğraf makineleriyle ilgili her türlü bilgiye de sahip. Nail Mirkurbanov, dijital fotoğraf makinelerini de onarıyor ama yine de mekanik teknolojiden vazgeçemiyor.
Если взять как бы технический прогресс, то пленка, конечно, находится на горе Эверест.
Teknik ilerlemeye bakarsak film Everest Dağı'nın tepesinde duruyor. Dijital makine ise dağın en altındadır.
Нету больше прогресса, больше не будет развиваться.
Ama zaman geçtikçe dijital fotoğraflarının kalitesi de film kalitesiyle aynı düzeye çıkar.
То цифровой фотоаппарат, он внизу стоит, под горой. Он еще будет подниматься, конечно, он заглотит пленку.
Filme çekilmiş fotoğrafta yaklaşık kırk altı milyon renk var. Dijital makinelerinki de aşağı yukarı yirmi beş milyon.
Почему пленочные фотографии выше качеством? Потому что э, на пленке, на слайде можно получить до сорока шести миллионов цветов.
Bu filmin dijitalden neden daha iyi olduğunu gösteriyor.
А цифровая выдает порядок.
Fotoğraf filmi üretiminin sona ermesiyle eski mekanik sistemlerin atıl kalacağını bilen Nail Usta, çok sevdiği eski makinelerin işlevlerini sürdürebilmeleri için iki sistemi birleştirmek üzere çalışmalar yapıyor.
И делал двенадцать кадров. Поэтому старые фотографии, они очень высокохудожественные.
Eskiden fotoğrafçılar çekime gittiklerinde yanlarına sadece on iki kare alabilirlerdi.
Потому что человек думал, у меня всего десять пластин или две пластины.
Böyle bir sınırlamayı göze alarak kadrajın kompozisyonunu gerekli ışık düzeyini yakaladıklarında fotoğraf çekerlerdi.
Вот сейчас современные фотографии мне друзья приносят подгорать.
Dolayısıyla fotoğrafları görsel anlatımca çok zengin ve sanatsaldı.
Здесь еще серебро. Подумайте, какая самая большая выдержка существует, по вашему мнению?
Şimdi arkadaşlarım dijital fotoğraflarını getiriyorlar. Görüyorum ki arkadaşlarımın filme çektikleri zamanlarda fotoğrafların kompozisyonu, duygusu çok daha güzeldi.
Пиксели. Но использует он тридцать процентов всего. Это будет происходить.
Dijitale geçince fotoğraflar artık tatsız olmaya başladı.
А так просто, ну, приятно само железо держать.
Nail Usta, dijital sensör yerleştirerek ortaya çıkaracağı elektromekanik fotoğraf makineleriyle eski ve yeniyi bir potada buluşturacak bilgi birikimine de sahip. Böylece eski makinelerle eski yöntemle sayısal fotoğraflar elde edilebilecek.
А так просто, ну, приятно само железо держать.
Metal makineleri ve objektifleri elde tutmak benim için çok büyük bir zevk.
Во-первых, она здесь вот, каждый винтик, он отхромированный.
Her vidacık ilgimi çekiyor.